Artık yeni oyun çıkmasına bir aydan az bir süre kaldı. Oyunda doksan sekiz Ronaldo, Neymar, doksan dokuz Gullit, doksan yedi, doksan dokuz Van Dijk gibi inanılmaz kartlar var. Peki aynı on birde bu kartlardan ikişer tane olsa en zor seviyede karşımıza nasıl bir güç olur? Gelin birlikte deneyelim. Hype ve like destekleriniz çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Bu modu Melivera Network ekibi hazırladı. Kendileri mevcutta F C yirmi dört Türkiye Ligleri yamasını çıkarmışlardı. F C yirmi beşte tekrardan Türkiye Ligleri yaması çıkacaktır. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Şimdi içeriği anlamamış olabilirsiniz. Çok normal. Hemen sizlere anlatayım. doksan sekiz Ronaldo var. iki tane santrafor var rakibim ve ikisi de doksan sekiz Ronaldo. Sağ ve sol kanatta doksan dokuz Neymar var. Ortada iki tane kule gibi Gullit'i var. doksan yedi rating bu Gullit'te. doksan yedi rating, iki tane Theo Hernandez ve iki tane de Van Dijk'a sahip rakibimiz. Bu takımı yenmeye çalışacağız. Bakalım kaç seferde başarabileceğim. Tabii ki dümdüz oynamayacağız. En zor seviyeye getireceğiz her şeyi. Onu da hemen sizlere göstereyim. Hatta maçımıza da başlayalım. Ben de Real Madrid alacağım. Mouse'umuz kalmış. P C'de oynuyorum uzun zaman sonra bu arada. Belki de yıllar sonra. Santra moduna geliyoruz. Burada şuraya geçiyoruz. Klasik maçta da Şampiyonlar Ligi final oynayalım. Hazır almışken, oynamışken. Real Madrid seçiyorum. Karşıma Barcelona'yı alıyorum. Gördüğünüz gibi reytingi oldukça yüksek zaten. Ve kazanmaya çalışacağız. Hemen oyun ayarlarını da göstereyim sizlere. Rekabetçi burası zaten. Maç kısmından efsanevi, daha üstü yok. Rekabetçi mod açık. Oyuncu temelli zorluk açık. Ee, burada bir şey değiştirmiyorum. Belki yazabilirsiniz. Hani isterseniz önerilerde bulunabilirsiniz burada ama şimdilik bu video içerisinde böyle bir şey yapmayacağım. Spiker sesini kapatalım. Stadyum çevre sesi güzel. Hatta ikiye düşürebiliriz. Kameramız tele yayın. Görsellerde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Evet. Evet, evet, evet. Her şey yolunda arkadaşlar. Zamanlama bitecek vesaire açık. Buradayız. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, takım yönetiminden bir takımımızı kuralım çünkü rakibimiz çok güçlü. Ben de çok değiştirmeyeyim. Bir başlangıçta bu takımla çıkalım bakalım. Kaç maç uğraşacağız göreceğiz zaten. Rodrigo'yu yedeğe koyuyorum. Militao'yu aldım buraya. Ops, Rüdiger gitmesin. Mendy, Carvajal. Kroos şöyle çıksın. Modric gelsin. Tchouaméni kalsın. Bellingham, Vini, Mbappe. Tamamız ya. Courtois gelsin. Arda Güler de tabii ki yedeğe gelsin. Taktikler kısmından derinlik yüksek olsun. De doğrudan pas yapalım en azından. Burası böyle kalsın. Talimatlarda çok bakmıyorum ama şöyle kanatlar açıl değil de normal kalsın. Serbest dolaş olur. Deneme aşamasındayız. Geride kal, merkezi kapat. Atağa katıl iddialı hocam. Sadece bindir olsun. Geride kal bindir yapalım bu tarafı da. Şimdilik dediğim gibi bir deneyim bakalım. Yağmurlu maç yapmayalım. Çok ayar var ya. Hazırız. Haydi bakalım. Çifter çifter geldiler bu sefer. Kazanabilecek miyiz? Bir görelim. Evet. Şampiyonlar Ligi finali. Telif melif yemeyelim şimdi. Evet, başladık.
P C'de oyun ne kadar farklı ya. O ne lan? Gullit'cim dur be. Faul çaldı. Neymar attı. Ronaldo. Aman diyeyim, out attı. Tek top güzel. Mbappe gidebilecek mi? İyisin ama çok kalabalık. İki Van Dijk. Çok hızlı. Bu ne? Eyvah. Gitti gitti. Orta kestirmeyelim. Güzel. İyi savunma, iyi savunma. Devam. Kapattı orayı. Oo, o nasıl bir dönüş? Yedik. Neymar. Offside yok. Haydi Militao. Güzel. Bir Ronaldo'dan diğerine. İki oldu. İki oldu hocam. Sıkıntılar var. Nasıl yeneceğim ben bunları acaba? Bizim takım da ama hiç yok ya sahada. Bakın berbat. Güzel be. Bravo be Mbappe. iki bir. Devam. Şöylesin. Evet evet, çok iyi pas. Hadi oğlum Vini. Vini Junior ağır kaldı, bir dünya görmek istemiyorum. Şöyle çektim vurdum ama çok zayıf. Çok cılız bir şut.
Oo, oo, çok güzel pas attı. Hadi Vini. İki tane Theo. <laughs> Mümkünatı yok, geçemem. Hocam Gullit de ciddi fark yaratıyor yalnız ya. İyi çekti kaleci ya. Dakika kırk bir. Orta kesti Mbappe, vurdurmayalım. Dışarı gitti. Van Dijk. İyi pas yine Militao'da. Eyvah eyvah, olmaması gereken bir şey oldu. Güzel savunma. Alırsın Rüdiger. Yapma Rüdiger. Ronaldo Nazario. Yok, tam bir şeyler var etmeye çalıştı ama. İlk yarı güzel. Yani aslında yenebiliriz ya. Ama benim daha çok pozisyona girip daha çok rakip kaleye gitmem lazım. Bir maç böyle denedim bakalım bu taktikle. Olmazsa eğer diğer maçta kendi taktiğimi deneyeceğim. Ama şu an çok negatif bir durum yok. Gullit'leri geçmek zor. Theo'ları geçmek zor. Ya savunmaya geçmek gerçekten zor. Ronaldo çok problem çıkarmadı ama. Eyvah. Hocam çok net vuruyor ya Gullit. Bu çok kötü oldu. Bu bizi sanırım ikinci maça götüren goldü. Haydi Tchouaméni. Haydi oğlum koş. Valverde gitti. Bellingham. Teoman. Van Dijk nereye gidiyor ya? Oğlum bunlar nasıl bir tarzda oynuyorlar? Ronaldo sıkıntılar var. İmdat. İmdat. Sen atma bari. Adabımla kuytu basarım. Adabımla kuytu basarım. Yeni maça geçerim. İlk denemede başaramıyoruz arkadaşlar ama utanacak bir durum yok. Elimizden geleni yaptık, mücadelemizi ettik. Şimdi bazı değişiklikler yapacağız. Taktiksel değişiklikler yapacağız. Deneyeceğiz. Denemeye devam edeceğiz. Yoksa olmayacak bu iş. Şöyle bir şeyleri değiştirelim bakalım. Valverde, Modric, Tchouaméni. Şöyle yapalım. Ee, bunlardan bir tanesi defansa dön olacak.
Sol bek geride kal bindir. Bu bindir. Geride kal merkezi kapat. Geride kal merkezi kapat. Şimdi burası yüz. Bu çok riskli aslında. Hiç yapmamam gereken bir şey. Ee, kırk beş miydi burası, elli miydi ya? elli beş yapalım hadi. Tam hatırlamıyorum. Burası kırk beş. Bu da dengeli. Tamam, bir de böyle deneyeceğiz. Bunda kazanamazsak artık ne yola gideceğiz bilmiyorum. Hadi bakalım. dört üç iki bir kendi taktiğimize geçtik. Daha iyi futbol, daha iyi oyun. İkinci maçta kazanacağız. Geldi yine yamyamlar. Ya şöyle bir kaleye gidelim. Ya şurası çok can sıkıcı arkadaşlar. Bu orta taraf çok sıkıntı ya gerçekten. Aa, kol ayarları değişmiş lan. Ne alaka? Döndürmeyi Shevchenko'yu. Penaltı çalacak. Aa! Çok erken pozisyona verdik yine ya. Pozisyon vermek değil hatta yani. Maalesef gerideyiz. Evet. Hadi bir tane daha oynasaydım keşke. P C'ye karşı oynadığımı unutuyorum hep. Wow, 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 wow. Çok güzel döndü. <laughs> İki oldu yine. Enteresan bir hata ama çeviremedi Rodrigo. Rodrigo bitir oğlum. Ah be Rodrigo, çok kritikti. Vinicius Junior asla şaşmaz. Devam devam. Şans var hala. İkinci Ronaldo hoş olmadı. Güzel. Güzel. Çık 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 çık. Mbappe gitti. Hayır. Offside. Önde basıyorlar. Önde iki tane Gullit basıyor hem de. Güzel. İyi çıkarız. Kalabalık çıkarız. Hadi Vini.
Vur be ulan Teoman. Hayır. Hayır, Carvajal bozdu offside'ı. Bravo. Haydi Carvajal. Haydi oğlum Carvajal. Vini Junior. Evet. Evet. Evet iki iki. Hadi yeneceğiz şu bossları. Şu orta sahada öyle bir basıyor ki Gullit, gerçekten hareket etmek çok zor. Burada dönmesin. Uçtu. Geçmiş olsun. İyi de orta kesti ama Rüdiger geldi. Hayır, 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 hayır. Hayır oğlum Ronaldo. Evet. Böyle basit goller yemeyeceksin. Yakalamıştım ya. Devam. Olmuyor. Olmuyor. Tam yakalayacağım derken yine yedik. Yine beşlendik arkadaşlar. Bir kut daha ağlamı atarım. Yine maça geçerim. Üçüncü deneme yapıyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Üçüncü deneme dört iki üç bire dönüyorum. Mbappe'yi öne atıyorum. Valverde, Tchouaméni, Modric yapacağım. Tchouaméni çıkaracağım. Rodrigo alacağım. Taktikte böyle kalsın. Arkaya koşu vereceğim buna. Geride kal vermeyeceğim kimseye. Sadece beklerime geride kal bindir. Diğerine de bindir vereceğim. Buna da ileride kal vereceğim. Bir de böyle deneyeceğim. Kendi kendine tuş ayarları değişiyor ilginç bir şekilde. Onu da anlamadım. Alternatifte ama kareyle kayıyor bazen. Orada bir baktım. Evet, üçüncü denemedeyiz. Maalesef yakın bile değiliz şu anda bu takımı yenmeye. Bakalım başarabilecek miyiz? Öne geçme şansı olur mu? Aa, güzel çalım atmıştım be. Yuvarlaklı kayıyor. Ronaldo çok yalnız kaldık. Ronaldo. Bir diğer Ronaldo hiçbir şey yok. Devam. Öndesin Bellingham. Abi bu Gullit'ler ne böyle ya. Güzel. Soldasın. Şimdi ortadasın. Aradasın Mbappe. Mümkün değil ki iki Van Dijk'ın arasından nasıl geçeyim? Bir tanesine zor dayanıyoruz. Kalabalık geliyor. dört iki üç birde biraz daha geride boşluk veriyoruz. Çok kolay çalım attı. Ronaldo döndürmedik iyi bari. Sanki dört üç iki bir daha iyi gibiydi ama.
Çok iyi çıktık be. Bomboş. Offside yok. Çok önemli. bir sıfır. İlk kez öne geçiyoruz bu takıma karşı. Üçüncü denemedeyiz. Lan. Ha Valverde, tamam tamam sorun yok. Doğru. Şimdi iyi savunma yapmamız lazım. Şart. Şart oğlu şart. Bu pas hataları olmaz. Evet Rodrigo. Çıkardı. Mümkün değil. Yakın bile değil. O nasıl bir hız? Step up falan yapıyor. Offside, offside, offside. yirmi altı dakika geride kaldı. Daha zaman çok ama biz öndeyiz. Önemli olan da bu değil mi zaten? Derken duvara çarptım. Çalım hoş olmadı. Güzel savunma, alıştım ben de artık bilgisayara. Evet Mbappe. Evet Mbappe. Sendeyim oğlum. Sendeyim Mbappe. Çok çabuk geldi Van Dijk. Hayır hayır hayır. Courtois lütfen. Courtois lütfen, bravo oğlum. Uf. Yürü be Carvajal. Sen neymişsin be oğlum? Belo. Yürü be. Attın oğlum. Hayır. Oğlum çok önemliydi ya. kırk beş. Böyle kenarda ısınan alanlar futta yok ya galiba. Yok tabi. Evet ilk devreye üstün kapatıyoruz. Vinicius Junior'la bulduğumuz o ikinci pozisyon atsak Rodrigo muydu ya da? İkisinden biri işte bulsak, bulduğumuzu atsak çok güzel olacaktı. Konuşamadım. O kadar az pozisyon buluyorum ki. Unutmuşum pozisyon bulsak falan demeyi. Hadi ikinci yarıdayız. İyi oyun yine. Doğru adam mı switchledim? Güzel savunma. Gullit'cim gelme lütfen ya. Vallahi gelme bak. Yapma Emre Kayır. Valverde Modric attı, çok daha iyi oldu.
Wow. Courtois. Çok nadir pozisyon verdim maç ama Neymar'dan Neymar'a. Güzel, güzel bilgisayar trollesin birazcık da. Kazanma şansımız yükselsin. Hayır. Önde nasıl basıyorlar var ya. Tersteyim. Hadi oğlum dayanın. İyi kontrol. Sağlam indirdi bile. Güzelsin Carvajal. Ah be, yakındı var ya. Çok kötü oldu bunu geçmesi. Savunma düzeni bozma. Bozma düzeni. Bozma düzeni. Hızlı o. Çok hızlı. Step over hoş olmadı. Dur artık yerinde, ne yapıyorsun lan? Mbappe. İyi pas. Hadi Vini dön. Buradasın. Buradasın. Fede Valverde. Son yirmi. Bozma düzeni. Hayır Ronaldo. Hayır oğlum. Düzeni bozma. Güzel savunma yine. Ba- bayağı basıyor. Carvajal vur buna. Lütfen vurman lazım Carvajal. Son beş. Allah'ını seven defansa gelsin. Lütfen. Hayır. Hayır Ronaldo dur. Yapma oğlum. Bravo. seksen dokuz oldu. Vini Junior. Vini Junior golle bitsin. Vini Junior golle bitsin. Vini Junior. Vay be. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Çok konsantre oynadım ama ya. Gerçekten zor. Özellikle çıkışlarda ve Ronaldo'ları durdurmakta konsantre olmadan çok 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 zorlandık ki zaten farklı yediğimiz maçlar oldu. beş yedi iki tane. Ama başardık. Önemli olan şey bunu kazanmak. Üçüncü maçta kazanıyoruz. Takıma karşı gerçekten benim beklediğimden daha iyilerdi. Şampiyonlar Ligi finalinde kazanmış olduk böylece. Real Madrid her zaman olduğu gibi kazandı yine. Güzel içerik oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Aklıma böyle bir şey geldi. Ben de yapmak istedim. Umarım dediğim gibi sizler için güzel olmuştur. Ve bitirdik. Bu tarz farklı içerikler aklınıza gelirse yazın arkadaşlar. Yine hype ve like atmayı da unutmayın. Daha fazla video tabii ki yayınlayacağız. Ama sizlerin önerileriyle beraber daha da güzel şeyler yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.